Selam benim canlarım, selam. Bugün verimli bir gün. Sabah bir kitap, arkasından börek. Şimdi de Kur'an okuyayım dedim. Ne zamandır okumadım. Böyle okuyamayınca da böyle hem özlüyorum hem böyle bir tarafımda rahatsız oluyor. Böyle sanki günüm boşa geçmiş gibi geliyor. İnşallah şimdi niyet ettim Kur'an'ımı okumaya ama ondan önce bir duamızı edelim. Mümin Suresi 97-98. ayet. Bunu ajandamın ön kısmına yazdım. Rabbim şeytanların olumsuz niyetlerimizi, nefslerimizi kışkırtan aldatıcı vesvese verişlerinden ve onların yanıma yaklaşıp fısıltılarına muhatap olmamdan sana sığınırım. Amin. İsra Suresi 80. Bunu da Kur'an'a okumaya başlamadan önce okumaya çalışıyorum. Rabbim Kur'an'a çalışmaya başlayışımı ve ayrılırkenki anlayışlarımı doğru ve tutarlı kıl. Katından beni güçlü kılacak bir destek ver. Amin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun, hamdolsun, hamdolsun. Şunu da okuyayım. Birkaç güzel böyle beğendiğim ayeti yazdım. Öyleyse siz beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın bana nankörlük etmeyin. Rabbime nankörlük etmekten ona sığınırız. İnşallah biz de Rabbimin katında anılanlardan olalım inşallah. Şükredenlerden olalım. Nankörlük etmeyenlerden olalım inşallah. Amin. Evet, niyet ettik Allah'ım seni anlamak için, kendimizi anlamak için, nefsimizi anlamak için, hayatı anlamak için, Kur'an'ı anlamak için okumaya niyet ettik Allah'ım. Sen bizi katından destekle. Biz kalbimizi Kur'an'a açtık. Kur'an da bize açılsın ya Rabbi. Amin. Sen zorlaştırma, kolaylaştır. Şimdi canlarım ben Zümer suresindeyim. 42. ayetteyim. Allah nefs sahiplerinin parantez içerisinde canlılık ve bilinçlerini sağlayan canlarını ölüm vakitleri gelince hemen, ölmeyeceklerin canlarını ise uyku anında geçici olarak alır ve belirlenmiş olan ecel süresine yani eceli müsemmaya kadar uyandırıp durur. Kuşkusuz aklı ile düşünen bir topluluk için bunda yararlanacakları dersler ve ibretler vardır. Bakın ilkini tekrar okuyayım. Allah nefs sahiplerinin canlarını ölüm vakitleri gelince hemen, ölmeyeceklerin canlarını ise uyku anında geçici olarak alır ve belirlenmiş olan ecel süresince yani eceli müsemmaya kadar uyandırıp durur. Şimdi bu çok yani düşündürücü bir ayet. Demek ki biz her gece ölüyoruz o zaman, değil mi? Yani her gece Allah bizden emanetini alıyor, sabah tekrar veriyor. Her gece alıyor, veriyor. Biz uyuduğumuz zaman canımızı alıyor ama ömrümüz varsa sabaha ediyoruz. Sabah bize canımızı geri veriyor. Ama bir şekilde ömrümüzün sonuna geldiği zaman da canımızı hemen alıyor. Ve artık ondan sonra daha uyanmıyoruz.
Uyandırıp durur diyor. Allah onları sürekli uyandırıp durur. Açıklamaya okuyorum. Dolayısıyla bilinç ve bilinçaltını oluşturan dünya öğrencisi ruhun çakra diye tanımlanan 7 kanalla olan enerji bağlarının bedenle olan irtibatlarının temelli kesilmesi ölüm, geçici ve tam olmayacak şekilde kesilmesi ise uyku olmaktadır diyebiliriz. İleri sürüldüğüne göre vücudun verdiği sıkıntıyı hafifletmek üzere öğrenci ruh bazen uyku sırasında aradaki bağlantı tam kopmadan geçici olarak vücudu terk etmektedir. İleri sürüldüğüne göre vücudun verdiği sıkıntıyı hafifletmek üzere öğrenci ruh bazen uyku sırasında aradaki bağlantı tam kopmadan geçici olarak vücudu terk etmektedir. Bilmiyoruz tabii, bunları ben de çok merak ediyorum. Mesela uykuda neler olduğunu çok merak ediyorum. Ben uyuduktan sonra neler oluyor mesela? Ruhum nereye gidiyor? Çok merak ediyorum bunu. İnşallah bir gün öğrenebilirim, anlayabilirim ölmeden. Yani buna şahitlik edebilir mi insan? Bilmiyorum işte. Mesela astral seyahatlerde bunun gibi şeyler herhalde. Bilmiyorum, ben deneyimlemedim ama merak ediyorum. Yani ben uyuduğumda ruhum ne yapıyor? Ne yapıyor? Nereye gidiyor? Kimlerle beraber? Demek ki Allah uykuyu da insana bir dinlenme aracı olarak yaratmış. Evet, bedenimiz dinlenirken bir taraftan aynı zamanda ruhumuz da özgürleşiyor. Çünkü beden kısıtlı bir varlık, ruh bir nur, ölümsüz tarafımız, nur olan tarafımız, enerji tarafımız. Ruhun bedene sıkışması onun için bir darlık, bir sıkıntı, belki bir azap. Bilmiyoruz bunu tam olarak ama işte Allah her şeyi o kadar güzel yaratmış ki, o kadar muhteşem ve muazzam yaratmış ki işte gece ne oluyor? Gece ruhu alıyor, belki bir ferahlıyor ruh, belki sevdiklerinle beraber oluyor değil mi? Belki kaybettiklerini bilmiyoruz, neler olduğunu bilmiyoruz. Ama sonuçta gece ruhun rahatladığı bir dönem demek. Kur'an'a göre de böyle bu şekilde. 43. Zümer suresi 43. Şirk koşanlar ve riyakarlar Allah'ın yanında şirk koştuklarından şefaat bekliyorlar, öyle mi? Onlara de ki, o şefaat beklediklerinin hiçbir malı ve mülkü düşünecek akılları da olmadığı halde mi? Açıklamada halbuki müşrikler biz putlarımıza kıyamet günü Allah'a karşı bize şefaat etsinler diye ibadet ediyoruz demekteydiler. 44. Onlara şunu da söyle. Şefaat yani affetme yetkisi sadece Allah'a aittir. Göklerin ve yerin tek sahibi ve yöneticisi de O'dur.
Fark ediyor musunuz? Mesela gökleri her zaman çoğul kullanıyor ama yeri her zaman tekil kullanıyor. Gökler ve yer diye bahsediyor. Neden acaba diye düşünüyorum kendimce. Çünkü göklerde daha çok alemler bütün göklerde olduğu için diye düşünüyorum. O yüzden gökler çoğul olarak kullandığını düşünüyorum. Hep öyle söylüyor, ona dikkat ediyorum. Gökler ve yer diyor. Göklerin ve yerin tek sahibi ve yöneticisi de odur. Önünde sonunda onun huzurunda tekrar toplanmak üzere ona döndürülecek ve ilahi gerçekleri sonunda öğreneceksiniz. Araya hiçbir kişiyi, evet bakın burada ne diyor? Şefaat etme yetkisi sadece Allah'a aittir. Dolayısıyla bunu mesela Mehmet Okuyan da çok sık söyler. Hani şefaat isteriz. Peygamber Efendimiz'den bile şefaat isteriz. Aslında bu bile doğru değilmiş. Çünkü şefaat yetkisi sadece Allah'a aitmiş. Allah isterse Peygamberimiz şefaat edebilir. Allah isterse belki biz şefaate nail olabiliriz. O yüzden başka insanlardan şefaat beklemek doğru bir şey değilmiş. 45. Araya hiçbir kişiyi, eşyayı veya nefsi sokmadan, önceliği ona vermeden sadece Allah'ın anılması ve sadece ondan ilahi bir yardım istenmesi, ahirete inanmayanların içlerine sıkıntı verir. Araya hiçbir kişiyi, eşyayı veya nefsi sokmadan ve önceliği ona vermeden sadece Allah'ın anılması ve sadece ondan ilahi bir yardım istenmesi ahirete inanmayanların içlerine sıkıntı verir. İnananların içine de huzur verir. Fakat Allah'ın dışında şirk koştukları anıldığı zaman hemen sevinir ve yüzleri gülmeye başlar. Demek ki burada da benim kendime şu yorumu çıkarmam gerekiyor Elif olarak. Demek ki ben Allah'la arama bir kişiyi, eşyayı ve nefsimi sokma potansiyeli olan bir varlığım ben. Demek ki eşya, kişi ve nefsimi Allah'la arama koyuyorum. Koyabilen bir varlığım demek ki. O zaman buna dikkat etmeliyim. Allah'la aramda benim neler var? Yani bu ne oluyor o zaman? Allah'ı öncelememek oluyor. Evet, önceliği ona vermeden Allah'ın anılması, sadece ondan ilahi bir yardım istenmesi. Evet, Rabbim, o zaman ben kendimce şunu söyleyebilirim. Allah'ım, seninle arama koyduğum neler var? Neleri ben seninle arama koyuyorum? Hangi insanları, hangi eşyaları, nefsimi? Allah'ım sana sığınırım. Nefsimi seninle arama koymaktan sana sığınırım. Eşyaları, malı, mülkü, parayı seninle arama koymaktan sana sığınırım. Allah'ım evlatlarımı, Allah'ım sevdiklerimi, Allah'ım ailemi, Allah'ım insanları, kişileri seninle arama koymaktan sana sığınırım. Sen beni koru.
Ben şu andan itibaren, belki şu ana kadar yapamadım ama şu andan itibaren Allah'ım önceliğimi sana vermeye niyet ettim Allah'ım. Seni anmaya, sadece senden ilahi yardım istemeye niyet ediyorum. Amin. Hadi bakalım 46. İnsanların bu tartışmalarına sakın üzülme. Ve sadece ey gökleri ve yeri yoktan var eden, gizliyi ve açığı da bilen Allah'ım. Kullarının arasında ayrılığa düştükleri konularda hükmü yalnız sen verirsin diye dua et ve haklarındaki kararı bana bırak. İşte çok güzel bir ayet. Ne yapıyoruz biz? İnsanları yargılıyoruz değil mi? O şöyle yapıyor diyoruz, o böyle yapıyor diyoruz. Eleştiriyoruz, ayıplıyoruz, kınıyoruz. Ne diyor? Üzülüyoruz ya da değil mi? Bazen evladımız oluyor, bazen eşimiz oluyor, bazen ailemiz oluyor. Ne diyor bakın? İnsanların bu tartışmalarına sakın üzülme. Ve sadece ey gökleri ve yeri yoktan var eden, gizliyi ve açığı da bilen Allah'ım, kullarının arasında ayrılığa düştükleri konularda hükmü yalnız sen verirsin diye dua et ve haklarındaki kararı bana bırak. Bunu yazacağım. Bunu defterimin önüne yazacağım. Çünkü bu dua hoşuma gitti. Hemen biraz bekletiyorum sizi ama siz de yazmak isterseniz Zümer suresi 46. ayet. Hemen bir yıldızla dua diyorum. İki nokta üst üste. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, gizliyi ve açığı da bilen Allah'ım. Ünlem. Kullarının arasında ayrılığa düştükleri konularda hükmü yalnız sen verirsin. Amin. Yazalım. Zümer 46. Evet. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, gizliyi ve açığı da bilen Allah'ım, kullarının arasında ayrılığa düştükleri konularda hükmü yalnız sen verirsin. Amin. Ben insanların arasında hüküm vermekten sana sığınırım. Amin. Allah'ım sen beni koru.
47. Allah'a şirk koşan ve riyakarlar olmaları ile bir nevi zulme sapmış olanlar, yerdekilerin tümüne ve hatta onun bir katına dahi sahip olsalar, kıyamet gününün o dehşet verici azabından kurtulmak için hepsini bedel olarak vermeye kalksalar bile hiçbir işe yaramayacaktır. Çünkü hiç tahmin etmedikleri şeyler Allah tarafından karşılarına çıkarılıverilecek ve bunları engelleyecek hiçbir güçleri de olmayacaktır. Ve o gün işledikleri tüm olumsuz amelleri kendilerine gösterilecek ve zamanında alay etmekte oldukları gerçekler karşısında da perişan olacaklardır. Oh, Rabbim o günlerden bizleri korusun. Yani o yüzden hala buradayken, hala yaşıyorken, hala nefes alıyorken, hala tövbe etme şansımız varken hesabımızı burada başlamayı Rabbim nasip etsin. Hesabımızı burada vermeye Rabbimi başlamayı Rabbim nasip etsin. Ona günahlarımızı anlatmaya, ona kusurlarımızı anlatmaya, işlediğimiz haramları, ne bileyim işte her ne varsa, yanlış yaptığımız, her ne günahlarımız varsa bildiğimiz bilmediğimiz ama hatırlamaya niyet ettik. Onları Allah'a itiraf etmeye niyet ettik. Hakları haklarına teslim etmeye niyet ettik. Kusurlarımızı, hatalarımızı buradayken kabul edip Allah'tan özür dilemeye, hakları olan kullardan af dilemeye, bağışlamaya yapmaya ve helalliklerimizi burada almaya ve vermeye niyet ettik ki inşallah öbür dünyadaki hesabımızı da kolaylaştıralım. Perişan olanlardan olmayalım inşallah. Allah'ım sen bizi koru. 49. İnsan başına bir sıkıntı geldi mi hemen dua edip bizi yardıma çağırır. Ah insan. Ancak onu sıkıntıdan kurtardığımız ve nimetler verdiğimizde ise ben kendi bilgim ve becerimle sıkıntıyı savdım ve imkanlarımı kendim kazandım diyerek böbürlenmeye başlar ve bizi unutur. Hayır. Aslında gerek sıkıntı ve gerekse imkanlar birer sınavdır ve ne yapacağınızı belirlemek için birer aracıdır. Ne var ki insanların çoğu bu gerçekleri bilmiyor ve öğrenmek için de gayret göstermiyorlar. Oy oy. Ne diyorum yani? Demek ki ben sıkıntı durumunda hemen Allah'a koşan ama ferah durumunda, belki zenginlik durumunda, bolluk durumunda, iyilik, güzellik anlarımda hemen Allah'tan uzaklaşma meyli olan bir varlığım. Nefsim böyle çünkü. Bir Allah'ım kendimi bilmeye, anlamaya niyet ettim.
Demek ki ben güzel zamanlarımda, bolluk zamanlarımda Allah'ı unutmaya meyilliyim demek ki. Her şeyi kendimden bilmeyi, ben yaptım demeyi, benim imkanlarım demeyi, ben kazandım demeye meyilli bir varlığım demek ki. Bunu fark etmeye niyet ediyorum. Demek ki ben böbürlenmeye meyilli bir varlığım demek ki. Benim nefsim böbürlenmeyi sever, beni diyor ve bizi unutur. Demek ki ben Allah'ı unutan bir varlığım demek ki. Allah'ım sen koru. Ne diyor? Gerek sıkıntı ve gerekse imkanlar. Yani bolluk bereket de insanlar için bir sınav aracıdır. Ne diyoruz işte o ne kadar zengin diyoruz, benim yok diyoruz, onun şuyu var, bunun buyu var diyoruz. Ama ne diyor? Gerek sıkıntı da sınavdır, imkanlar da sınavdır. O yüzden neyin neden verildiğini biz bilmiyoruz. O zenginlik onun sınavıdır belki. Her zaman yoklukla sınav olunmaz ki, bollukla da sınav olunur. Sabır ve Şükür kitabında İmam Gazali'nin ne diyordu? Allah'ım diyor, yokluğa ve varlığa sabretmeye niyet ediyorum diyor. Ben o dikkatimi çekti. İnsan tabii yokluğa sabretmek ister ama varlığa sabretmek deyimini ben orada dikkat ettim. Varlığa sabretmek, bolluğa sabretmek, paraya sabretmek, zenginliğe sabretmek değil mi? Her şeyiniz var, her şeyi yapabiliyorsunuz ama sabrederek yapmamak daha zor bir şey. Yani yokken tamam zaten yapamazsın ama varken, yapabilecekken yapmamak daha büyük bir sınav. Allah'ım her ne imkan bize veriyorsa, her ne sıkıntı veriyorsa, neyle sınanıyorsak onu fark etmeye ve inşallah o sınavlardan geçebilmeyi bize nasip etsin. Amin. Açıklamada Resulullah buyurdular ki, kul hastalandığı zaman Allah Teala Hazretleri ona iki melek gönderir ve onlara gidin bakın kulum ne diyor bir dinleyin der. Eğer o kul melekler geldiği zaman Allah'a hamd ediyor ve senalarda bulunuyor ise onlar bunu her şeyi en iyi bilmekte olan Allah'a yükseltirler. Allah Teala Hazretleri bunun üzerine şöyle buyurur. Kulumun ruhunu kabzedersem onu cennete koymam, kulumun benim üzerimdeki hakkı olmuştur. Kulumun ruhunu kabzedersem, sıkarsam, onu cennete koymam, kulumun benim üzerimdeki hakkı olmuştur. Yani kulun da Allah üzerindeki hakkı var demek ki, öyle değil mi? Bakın buradan bunu anladım ben. Kulumun ruhunu kabzedersem, Onu cennete koymam kulumun benim üzerimdeki hakkı olmuştur diyor. Şayet şifa verirsem onun etini daha hayırlı bir etle, kanını daha hayırlı bir kanla değiştirmem ve günahlarını da affetmem üzerimdeki hakkı olmuştur. İnşallah. Kütüb-i Sitte. Çok güzel. Şayet şifa verirsem, yani bir hastalık geldi bize. Şayet şifa verirsem onun etini daha hayırlı bir etle, kanını daha hayırlı bir kanla değiştirmem ve günahlarını da affetmem üzerimdeki hakkı olmuştur. Yani demek ki aslında hastalık da bir şifa. Bugünkü videoda da söylediğim gibi ve günahların kefareti de oluyor bir taraftan. 50. Kendilerinden önceki şirk koşan ve riyakarlar da aynı şekilde davranmışlardı. Ve sözde kendi bilgileriyle elde etmiş olduklarının kendilerine hiçbir yararı dokunmamıştı. Ve sonunda da yaptıklarının karşılığı olan ceza kendilerini yakalamıştı. Yaptıklarının karşılığı olan ceza diyor. Yani kul kendi cezasını kendisi hazırlıyor. Her hareketin bir karşılığı var. Her günahın bir bedeli var. İnsan kendi cehennemini de kendi oluşturuyor. Kendi cezasını da kendi yazıyor. Aynı şekilde şimdiki ve sonraki insanlar da tüm olumsuz amellerine karşılık olan cezalarını mutlaka göreceklerdir. Çünkü bunu engelleyecek güçleri yoktur. Bilmiyorlar mı ki Allah insanlara amellerine göre rızkı bol vermekte veya kısmaktadır. İman etmeyi isteyen bir toplum için bu örneklerde, ayetlerde düşünüp yararlanılacak dersler bulunmaktadır. Açıklamada ayete göre demek ki rızıkların azlık veya çokluğu amellere göre hak edildiği veya birer sınav aracıdırlar. Tabii bizim gerçek nedeni bilmemiz mümkün olmayacağına göre başkalarının durumlarına imrenmemiz ve yorum yapmamız yanlış olacaktır. Burada tabii ki her şeyin hayırlısını istemek, kendi açıklamamda her şeyin hayırlısını istemek. Allah'ım ne verirsen ver, hayırlısını ver. Değil mi? Bir güzellik mi gördük birisinde? Bizim duamız olan bir şeye karşımdaki kardeşim kavuşmuş mu? Mutluluğa, bolluğa, berekete, eve, arabaya, her neyse benim istediğim bir şeyi o şu anda sahip mi? O zaman ne demeliyim kendimce? Maşallah, subhanallah, Rabbim ne kadar güzel vermiş. Allah'ım daim eyle. Rabbim bana da nasip et. Hayrıma olanı nasip et. Hayrı olanı nasip et inşallah. Amin. Yani başka insanlardaki bolluğu ve bereketi takdir etmek, maşallah demek, kendi bolluğumuzu ve bereketimizi de arttıran bir şey. 53. Ya Muhammed, onlara şu buyruğumu bildir. Ey kendi nefslerine uyup herhangi bir konuda israfa sapan ve aşırı giden kullarım.
Ey kendi nefslerine uyup herhangi bir konuda israfa sapan ve aşırı giden kullarım, bize söylüyor Rabbim. Bana söylüyor. Allah'ın rahmetinden hiçbir zaman ümit kesmeyin. Allah'ın rahmetinden hiçbir zaman ümit kesmeyin. Çünkü Allah olumlu yöne yönelenin tüm günahlarını bile affedici olandır. Çünkü Allah olumlu yöne yönelenin tüm günahlarını bile affedici olandır. Çünkü Allah çok bağışlayandır, gafurdur ve sevgisiyle merhameti oldukça bol olandır, rahim olandır. Bu nedenle bir azap gelmeden sadece Rabbinize yönelin ve sadece ona içtenlikle teslim olun. Ve ilahi bir yardım için dua eder ve beklerken ondan başka hiçbir şeyi aranıza koymayın ve öncelik de vermeyin. Aksi takdirde dua etseniz bile ilahi herhangi bir yardım göremezsiniz. O zaman ettiğim bir dua olmuyorsa eğer dönüp kendime bir bakmam lazım. Acaba Allah'la arama bir şey mi koydum? Acaba Allah'ı öncelemekten vaz mı geçtim? Ne koydum arama? Ne koydum? Her şeye rağmen yine de olmayabilir ama bir kul olarak benim bunu gözden geçirmem gerektiğini düşünüyorum. Eğer bir şey istiyorsam ve olmuyorsa burada kendime dönüp acaba bu duamın olmamasının sebebi nedir? Benimle bir alakası mı var? Bir yanlışım mı var? Bir hatam mı var? Bir yargım mı var? Değil mi? Kendi bolluğumu, bereketimi kestiğim bir durumum mu var? Veya işte Allah'la arama bir şey mi koydum gibi burada kendi duamın olmama sebebini kendimde aramam gerekiyor. Bunun açıklaması, bu ayetin açıklaması, ayetlere göre demek oluyor ki yapılacak bir dua Allah rızasını gözeterek başlanılan bir çaba ve iş için ilahi destek amaçlı ve doğrudan Allah'a yapılınca değerlendirmeye alınmakta ve uygun bulunan şeklinde cevaplandırılmaktadır. Duanın ayrıca bir nevi iletişim kanalını açtığı Mümin 60'ta ve gösterişsiz de olması gerektiği Araf 55'te açıklanmıştır. Zaten bu ayet birkaç kişiyi öldürmüş, zina yapmış müşriklerin Hazreti Muhammed'e geçmişte işlediğimiz bunca suçların kefareti var mıdır diye sormaları üzerine indirilmiştir. İsra 27. ayette de israfın şeytanın taktiği olduğu ve bunu yapanın artık şeytanın kardeşi olacağı belirtilmiştir. Aman Allah'ım, israf etmekten sana sığındık ya Rabbi. Ya Rabbim sana sığındık israf etmekten, zamanımızı israf etmekten, ömrümüzü israf etmekten, nefesimizi israf etmekten, nimetlerini israf etmekten, yiyecekleri, suyu değil mi? İsraf etmekten Rabbim sana sığındık ya Rabbim, Allah'ım, Allah'ım. O zaman bu ayette de çok güzel bir mesaj veriyor. Yani Bugüne kadar diyelim ki türlü türlü günahlar işledim. Ondan sonra günahkarım. Ya neler neler yaptım, neler neler yaptım. Ama döndüm Allah'a, dedim ki Allah'ım, Ya Rabbi ben tövbe ediyorum. Artık ben senin doğru yoluna geçiyorum. Yapmayacağım ben bir daha onları. Ama tabii yaparsam, dönersem o zaman olmaz tabii. Yani tövbe etmek demek, gerçek anlamda tövbe etmek demek, bir daha o yaptığın şeyi yapmamak demek. Yani bir yanlışım var, bunu kabul ediyorum. Günahlarım var, kabul ediyorum. Ama bugün kalan hayatımın ilk günü Allah'ım, hadi hep beraber niyet edelim. Bugün kalan hayatımın ilk günü Allah'ım. Bugüne kadar nefsime uydum, bugüne kadar şeytana uydum, israf ettim, zamanımı israf ettim, nefesimi israf ettim. Bilerek ya da bilmeyerek seninle aramıza eşyalar koydum, kişiler koydum, nefsimi koydum. Allah'ım bilmedim. Bilgim yeterli değildi. Hiçbir şey bilmiyordum Allah'ım. Cahildim. Sen bana yardım et Allah'ım. Senden gelecek her türlü yardıma muhtacım. Şu andan itibaren Allah'ım seni önceleyerek, seni hedefleyerek yaşamaya niyet ettim. Seninle arama bir kişiyi, bir malı, bir eşyayı, nefsimi, evlatlarımı koymaktan sana sığındım Allah'ım. Ben şu andan itibaren nefesimi, ömrümü, zamanımı, bana verdiğin bütün imkanları, bütün nimetleri doğru, tutarlı, kararlı, hayrıma ve hayrı olacak şekilde kullanmaya ve bütün yaratılanlarla da paylaşmaya niyet ediyorum. İnfak etmeye niyet ediyorum. Rabbim sen bana bunu kolaylaştır. Amin. Kur'an şifadır. Şifa olsun. Elif Yersel sevgiler.